Efendim mesleğimizi en iyi şekilde icra edebilmek için temelden eğitim alıyoruz. Şimdi öncelikle altmış sekiz derece ısıtılmış suyumuza el sokamıyoruz. Onun için deterjanımızı en iyi şekilde yayabilmek için şöyle güzelce karıştırıyoruz şifa şekilde. Bunun duası var özel. Onu daha sonra öğreteceğim ben size. Sövmeden bu kadar bulaşığı bin beş yüz kilometre getiren arkadaşın kulaklarını çınlatmadan biz bu bulaşığı yıkayacağız arkadaşlar. Tek yetim gariban benim. Herkesin mis gibi çiçek gibi. Bak şimdi o ağalar gibi geziyor orada. Nerede o? Göremiyorum. Aa bak çay içiyor orada. Bak el sallıyor. <laughs> Yok ya, Allah var ya kötüye düşürmesin ya. Vallahi billahi ya. Bu benim çocukluk arkadaşım ha, soran olursa. Bu nasıl bir vicdandır ya? Bu nasıl bir vicdandır ya? Yıkanır mı? Ana! Dışarısı buz gibi. Su kaynar. El sövmüyor ya. El değmiyor ya. El süremiyor. Dilim sürçüyor ya. Efendim bu buzdolabımız. Daha geniş detaylı. Şimdi mesleğin ilk aşkıyla gaza geldik. Adam ne derse he hı diyoruz. Şimdi ben kısaca anlatayım. Bunlar dorse değiştirdiler. Yurt dışından gelen, bu dorse yurt dışından geldi. Yurt dışına giden arkadaşın dorsesi de bundaydı. Kapıkule'de dün gece değiştirdik dorseleri. Haliyle o kullanan arkadaş karıştırmış. Yani bu dolap böyle değildi. Biz dolabı böyle yaptık. Kasanın içindeydi dorsenin. Dorseyi kestik. Biraz da mazot aldık oradan. Onların bir şeyi vardı, kendi hesapları. Arka tarafta spanzetleri bilmem neleri, panzolokları, kayışları bilmem neleri düzelttik. Kirkolar, çubuğu. Bunu yaptık. İki saattir anca bu hale geldi. Son aslında son virajdayız. Fazla da böyle şımarıklık yapmak istemiyorum. Hakikaten iş bitti. Bu işin şeyi oldu. Tadı tuzu oldu. Bunu da baş tacı diyorum. Çünkü bir türlü bitmedi iş arkadaş. Yani hani bu bir söz var ya. Ölüler dirileri her gün helva ekmek yer zanneder. Biz de ilk geldik böyle tesise gece. O çorbalar, yahniler, geyikler, kakara kikiri. Bak <laughs> yahni dedim, yahni geldi. Yürüyen yahni. Evet. Yahninin amcaoğlu hindi. Evet. Gel oğlum bu tarafa. Gel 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 gel. Gel, tencere bu tarafta. Tamam, ben şunu bir yakalayayım. Bulaşıktan sonra arkadaşlar size bir de yahni tarifi vereyim. Yani bu mesleğin aslında tırcılıkla bir <laughs> alakası olmadığını, adının tırcı ama geri kalanı siz böyle seyyah gibi bir şey arkadaş burada. Yemeğinizi siz yapıyorsunuz. Elbisenizi siz yıkıyorsunuz. Tavukları siz pişiriyorsunuz. Aha yavrusu da geldi. Bunun arkasında bir de orman var. Hafif böyle güzel bir şey yapmışlar. Şurada. Şu tarafta çekemedik ki amcam çekti buraya. Fazla da uzaklaşmayın patron kızar diye. Neymiş bu? Dağ Kadı'ya hoş geldiniz. Burada adam ördek, kaz,